Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte açıyoruz.
Alışveriş videosuna çıkıyoruz. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Ablam da gel.
Hadi yürü bakalım. Evet.
Ablam, ablamı çağırıyorum. Abla gel.
Ayşe Buket neredesin Ayşe? Aa dur, Ayşe Buket'i bulmam lazım. Banban ve arkadaşı da gelmiş. Bu ne? Alışverişe geldik. Onlar da gelmiş. Ayşe Buket.
Efendim.
Ben demin ne gördüm biliyor musun? Banban'ı gördüm. Hem de arkadaşlarıyla. Bir tane beyaz da vardı. Evet, bizimle gelmişler. Duymuşlar alışverişe geleceğimizi. Onlar da bir şey istiyor. Hemen bizi görmeden kaçmamız lazım. Yürü kızım, yürü yürü. Yürü gidelim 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 gidelim. Koş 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 koş. Hemen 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 görmeden gidelim. Ayşe koş hadi hadi Ayşe gidelim gidelim hadi girelim. Hemen hemen. Ayşe ne? Aa buradan gireceğiz anneciğim gel. Çabuk çabuk hızlı davranalım. Hemen girelim içeri. Hadi geç. Ayşe Buket hadi geldik içeri geçtik. Güvenliği geçtik gidiyoruz şimdi. Bakalım. Hadi yürü bakalım gel gel. Hemen bizi görmezsen kalabalık zaten bizi göremez. Buğlem gel. Bu tarafa gel Elsi girelim gel. Gel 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 gel. Ayşe koş koş Ayşe koş bizi görmesin Ayşe koş Ayşe koş. Ayşe koş Ayşe koş. Ayşe bak şu yeleğe bak çok güzel.
Çok güzel.
Harika.
Giymek istiyorum.
Evet. Ayşe dur şunu çıkarayım. Tut şunu. Şunu çıkar. Bir giy bakalım. O küçük olabilir Ayşe sana.
Çiçek.
Wow, Ayşe çok yakıştı. Çok güzel. Evet çok güzel. Ne oldu Ayşe? Aa, bu da Barbie Ayşe. Çok güzel.
Çocuk şu
Evet, hepsi sana göre.
Şu an çok istiyorum.
Evet bak burada da takımlar var. Ne kadar şıklar. Ayşe Buket dur geliyorum. Hmm, Ayşe bak bunlar da pijama takımları, eşortman evde giyilmelik. Ayşe, ha, evet koy onu oraya.
Şurada kedi var.
Ayşe bak bu da Mickey Mouse'lu.
Ama bu
Çok güzel. Hem de harika vardır. Dur bakalım.
ben istiyorum.
Evet dur şunlara da bir bakalım. Bunlar nasıl bir şey.
Evet. Çok çok sıcak.
Bu tulum mu ne?
Tulum.
Evet tulum. Çok güzeller. Harika.
Çok
Hepsi güzel.
<laughs> Böyle. Çok harika. Bir de şu. Buna da bakalım. Bu da çok güzel. Kedicikli. Ne ay böyle?
Büyük
Bakalım. Tamam şimdi bakalım hemen.
Aşağıda varmış.
Aha. Yine burada Ayşe. Ayşe. Ayşe bak bak Ayşe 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 bam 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 bam. Ayşe Buket ne yapacağız bu bambanı biz? Arkadaşı yok bu defa.
Aa,
Ayşe gel. Ayşe gel koş koş. mister B'ye gidelim. Kalsın Ayşe koş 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 koş. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Ayşe koş koş koş. Ayşe Buket. Bu bambanı ne yapalım da elimizden kaçıralım? Ne istiyor bizden?
bir şey
Ne alalım? Bir şey alalım gitsin tamam mı? Tamam. Hadi. Hadi mister D'ye girelim. Defterlere bak. Aa, çok güzel. Çok beğendim bunu. Harika.
Anne.
Efendim.
Şunu alabilir miyim?
Bak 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 şurada da pembesi var.
Yani şundan alabilir miyim şu not defterini?
Gökkuşak var. Tamam kızım. Bakacağız bekle bakayım. Evet güzelmiş Buğlem beğendim. Ayşe bakayım o nasıl? Çok güzel defterler var evet. Harika. Bakalım başka. Şurada da defterler var. Ayşe.
Nasıl gel?
Ayşe gel. Buğlem.
Buradayım.
Ayşe bak pırıltılı deftere. Çok güzel. Bak burada da beş. Kardeşine bak anneciğim sen.
Ben aldım ha.
Tamam.
Anne,
Şey ben gitmedim o
Burada da güzel güzel kalemler var. Çok güzel.
anne ben bunu aldım. Çok güzel.
Tamam kızım. Bakacağız şimdi bekle. Çok güzel. Bir de bu tarafa bakalım.
Bakayım mı? Bakayım.
Bu benim okula
Bak tamam
Buğlem.
götüreceğim.
tamam. Bak şu.
Ayşe bak böyle kalemler de var.
Çok güzel.
Ayşe böyle kalemler de var Ayşe. Ha,
Ben bunu hayır sandınız.
güzelmiş.
Atıyorum. O da çok güzel.
Burada da bak değişik değişik kalemler. Ayşe bak. Ha, ne kadar farklı.
Arkadaşlar bakın ben ne aldım.
Bakalım tamam şimdi birazdan bakacağız tamam mı anneciğim?
Evet.
Hem fiyatına bakalım ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Çok güzeller. Ayşe bak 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 kalemlere. Çok değişik yüzler.
Çok
Dondurmalı. Çok güzel. Gel burada da varlar bak bak hep keçeli kalemler.
evet.
Ayşe bu kutusu çok güzelmiş ha. Sana böyle bir şey istiyordu.
Onlar çok.
Evet harika. Bakalım buraya. Ayşe bak böyle kalemler de var. Ayşe. Çok güzel.
Aa, şunu ver.
Bak.
Bak.
Şu sete bak.
Ayşe biz bamban. Aa, bakayım. Wow, harikaymış.
Wow.
Sonbaharla birlikte yenilen vakti geldi.
Her çeşit kalem var vallahi, çok güzel.
Anne şunu koysana.
Ve yaşam perakendecisi D I Y'da seçili ürünlerde fırsatları kaçırmayın.
Ay böyle bak. Evet, Barbie'li bakayım. Hmm,
Stoklar
Şuraya koyayım.
çok güzel.
sınırlıdır. Son gün otuz bir Ekim.
Harika.
Keyifli alışverişler.
Ayşe vallahi çok güzel. Bence alırsan buradan al. Bak burada da neler varmış? Bantlar var.
Sticker.
Harika.
Sticker.
Şurada da bakalım. Gel gel. Çok güzel.
Wow.
Mavi Elsa.
Hani ben sticker alayım da okula götüreyim.
Tamam.
Ay, çok güzel.
Ben şu çift sticker alayım.
Bunlar çok güzelmiş.
Bakın arkadaşlar çok güzel.
Evet, bakayım. Ayşe de çok beğendi.
Ben bunu alacağım.
Tamam. Bakalım hepsini alacağız.
Ben
Aa, şu kelebeklere bakın. Ne kadar güzel.
Sen benim bir şeyim orada.
Renklerine bayıldım.
Evde on beş.
Çok harika. Yukarıdakiler de başka renkte. Çok güzel. Arkadaşlar şu Barbie'liye bakın. Çok güzel.
Zaten ben gördüm.
Harika. Evet. Çok güzel. Şunlar. Ayşe bu. Bunun karakterin adı neydi?
Bakın şu
Kral Şakir serisi. Wow, şurada da var başka modeller.
Bir de stickerları.
Evet, bu da Barbie'nin. Ayşe. Aha, mister D'ye de gelmiş Bamban. Bamban'ı alalım o zaman. Bamban kırmızıyı çok seviyor değil mi?
Evet.
O zaman bunu alalım, bu peluşu. Al senin olsun. Al git hadi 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 git. Aha gitti Ayşe bak.
Ne kadar
Peluş da bize kaldı Ayşe.
Evet.
Çok güzel. Burada çok güzel uyku bantları var. Harika. Ay çok tatlı.
Tamam mı?
Yok diye bir şey yok.
Buldum yani.
Ayşe. Bak çok tatlı.
Ben bunu aldım.
Bakayım. Ha, sen benden önce bile almışsın. Ben daha görmedim. Şöyle de var. Uğur böcekler de var.
Ben
Çok tatlı. Evet, neler aldık? Bunları aldık. Şimdi gidiyoruz ödemeye.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babam videomuzu çektiği için bu eşyaları aldık.
Evet, bugün Bamban geldi değil mi bizimle birlikte alışverişe?
Evet.
Alışveriş bitti, eve geldik. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik, dinlendik.
Arkadaşlar şunu aç
Şimdi Ayşe Buket'in neler aldığını size göstermek istiyoruz. Bakın arkadaşlar.
açayım ben.
mister D'de açacağız. Hepsinin şeyi var. Ver bakalım Ayşe, bir göster bana. Ayşe bir ver. mister D'de Ayşe böyle bir şey aldı. Çok hoşuna gitti. Böyle kıyafetli bebek. Hem kıya Ayşe'cim bir bırakabilir misin?
Tamam.
Bakın bu şekilde. Ayşe al.
Böyle ablası bir tane bandaj aldı.
Şimdi açayım.
Ablası bir de not defteri falan aldı ama onlar şu an burada değil. Ayşe Buket bunu kendine aldı. Bir de böyle küçük bir tane çanta aldı.
Arkadaşlar.
Bu da bana lazımdı. Böyle bir şeye hep ihtiyacım oluyordu. Bu da Büşra, Ayşe Buket'in kardeşi Büşra için üç tane takım aldık.
Arkadaşlar.
Bakayım. Wow, bu şekilde. Çok güzel. Ayşe Buket şimdi böyle dursun, tamam mı? Çıkartma.
Tamam.
Bu da Ayşe Buket'in kıyafetleri. Bir de Ayşe Buket'in üstündeki de var.
Evet. Beni kur arkadaşlar. Bu pijama galiba anne değil mi?
Tabii bu uyku pijaması uyurken, bir de şu.
He.
Şu üstteki de uyku için.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir de bunu aldım.
Bunlar da dışarı çıkarken kullanacak.
Arkadaşlar bir de bunu aldım.
Evet, çok güzel.
Bir de açık var.
Bamban'a da bir tane ne almıştık? Peluş.
Evet.
Ama baktık Bamban gitti, biz onu bıraktık arkadaşlar. Çünkü bizim ihtiyacımız yoktu. Evet Ayşe Buket, bu videonun sonuna geldik. Hadi görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açma, açmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Evet, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.